Evet, uzun bir aradan sonra arkadaşlar geri döndük. Lan biz nereye yapacağım bunu?
Hey, Vincent. Yeah?
Hey Vincent diyor. Heh, buldum.
I think I saw something in the water.
Sanırım suda bir şey gördüm diyor. Ben mi yönlendiriyorum tekneyi?
What do you mean? There are no sharks in this water.
Evet.
How do you know?
Bir yandan da kürek çekmeyi ihmal etmiyoruz tabii. Şuradan gideceğim.
Clever guy, Leo.
Sen zeki bir adamsın Leo. Sesi ayarladık arkadaşlar da çok ayarladım herhalde. Dönmüyor lan bu.
But I really saw something, though.
Ha, biz sadece akışına bırakmışız ya. Kendi dönüyor herhalde. Vurursak anlarız.
Soldan ver abi, soldan ver. Abi soldan ver.
Yo, ben vermiyorum, ben vermiyorum.
You know what?
Abi bize hayırlısı. Abi soldan ver. Sol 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 çarpacağız.
I don't like
Ha, böyle mi yönlendiriyormuşuz? Tamam.
Shout it.
He. Ne taraftan kürek çekersen öbür tarafa gidiyor işte.
Tamam, ben şimdi kürek çekmiyorum. Doğru gidiyorsun. <laughs> Yok, çekiyorum çekiyorum.
Abi ben çekiyorum işte ben.
Tamam.
Ben ayarlıyorum, ayarlayabilirsin. Abi sağdan ver.
Tamam.
Abi ver sağdan. Ha, tamam tamam, güzel güzel.
Hey, Vincent. Yeah?
Hey Vincent.
Bears in these woods?
Ses nasıl acaba ya kayıtta?
Probably bears in these waters, Leo.
Adamların konuşmaları çok az çıkıyor ama bizim sesimiz çok daha iyi çıkıyor. Mücahit, ben bir şey yapmıyorum ama karakterim... Ha tamam, çekiyorum çekiyorum.
Looks like our peaceful boat ride is over. Jack.
Oğlum çeksene, benim karakter E'ye basılı tutmam. <laughs> Arkadaşlar ben bırakıyormuşum ya. Böyle basmamız gerekiyormuş. Bayağı ara verdik arkadaşlar buna.
Basacak yapıyorum abi.
Şunu bir bitirelim dedik artık. Ben de şuradan destek atayım kardeşime. <laughs> Adamla senkron çalışıyor.
Arkada şey müziği mi? Arkada şey müziği mi çalıyor abi? Domra.
He. Ben koydurtturdum. Özellikle gaza gelelim diye. Oyundayız. Lan ne yapıyorsun oğlum? Şuna bandıracaksın işte ya. Şuna basacaksın abi. Teknemiz yalnız paramparça olmak üzere.
Tekne mahvoldu.
Hold on.
Bekle diyor. Şu taraf, şu taraf. Çekil, çekil. Anasını ağlattık teknenin arkadaşlar.
Aha patladık patladık.
Bundan sonrasında katırlarla devam edeceğiz. Müco, hangi yerden gideceğimizi önce karar mı versek paşam?
<chuckles> Abi sol sol sol.
Abi oraya gidiyorum, adam oraya gidiyor. Lan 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 lan, kır kır.
Patladık. Patladık. Patladık.
Tamam, dayanıklılık fullendi abi. Ah.
Aa, al çöktük işte.
Evet, kaybettik galiba. Tamam yeter abi, buraya kadar geldik çok şükür. Ha, sıfırdan başlattı.
Sağdan. Sağdan ver.
Kayda da buradan gireriz.
Sıfırdan değil, ortadan.
Ben hiçbir şey yapmıyorum. Sen daha mutlusun <laughs> bensiz sanki.
Check for the rock.
Ha, tamamdır. Bak ortadan geçelim. Ha. Şu kütüğün lan lan lan. Tamam, çok güzel abi. Hayır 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 hayır.
Abi sağ ver.
Tamam verdik abi, hiçbir şey yok.
Sağdan.
10 numara. Ah, şu büyük şelaleden gidelim.
Soldan gidelim abi, soldan.
Soldan aynen. Ha, tamam ben atmıyorum abi.
Hey, watch out. Some rough streams up ahead.
Ah. Akıntı varmış abi. Akıntıyı ben ne yapayım? Lan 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 lan.
Akıntı var da teknenin önünü döndürmek lazım abi önce akıntıdan şey yapmak için.
Ah. Tamam, teknenin yalnız önü gitti ha, bilgin olsun.
Teknede.
Evet hala var. Gideri var, gideri.
Hayır, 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 yanlış yapıyordum. <laughs> Tamam. Şimdi bu tarafa. Abi nasıl bir oyun bu? Heh.
Just jumped in and swam?
Çek Mücahit'im çek.
Aynen öyle.
Tamam, hallediyorum hemen abi.
I'll just stay in the boat. I think we're through the worst of it. The rest is just a smooth ride.
Şöyle biraz çevirelim. Oh be, sonunda be.
Spoke too soon, Leo. Look straight ahead.
Aha.
Yalnız Mücahit.
Ne oluyor ileride?
Burası biraz şelaleye gidiyormuş gibi geldi bana ama. Oo. Uf be, yanlıyor yanlıyor bak.
Bizim tekne dayanmaz ki.
Buraya ne müzik gider ha.
Whoa!
Mücahit, Mücahit gidiyoruz.
Abi
Mücahit. Topla topla lan, yanlış yön, yanlış yön. Ne yapıyorsun teknenin? Mücahit'im ne yapıyorsun?
ne yanlış ya, bir şey yapamıyoruz ki. Zaten kendi gidiyor tekne, bir şey yapamıyoruz.
Ha bizde değil mi?
Şelaleden mi kaçacağız?
Waterfall! Waterfall!
Şelale diyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ben o kadar rahatım ki abi.
We're not done yet.
Aha kayaya çarpacağız mı?
Oo, şu kayaya oturacağız.
Çarpma.
Hayır. Heh. Hayır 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 hayır.
Watch out for that rock!
Ne diyor? O baraja mı diyor?
Kayaya kayaya.
Watch out!
Abi burası neresi böyle? Aradan dereden gidiyoruz.
Hiç bilmiyorum da <laughs> 10 numara gidiyoruz abi.
Kesin çarptık yani.
Hayır.
Dönmüyor.
Hayır. Hayır hayır.
Tekne dönmüyor.
Ha, çok şükür ya.
Buradan imkanı yok geçemeyiz.
Ha. Atla lan, atla lan. Aha ben kaldım. Beni unuttunuz. Beni unuttunuz. Lan. Lan Vincent. Lan Vincent.
Yettim.
Geliyorum, sana doğru geliyorum.
Atla atla. Tut beni.
Abi tut tut tut.
Elim.
Nereye gidiyorsun? Tut, bırakma lan beni. Allah canını almaya.
Abi. Abi nereye gidiyorsun? Beni bırakma.
Abi. Oh lan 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 gideceğim.
Gel gel gel. Atla atla atla.
Donum ıslandı. Kırmızı lanet donum ıslandı.
Atla. Hadi son.
Hadi hadi Mücahit'im.
Atla lan. Tuttum.
Allah'ım aksiyona bak ulan.
Tamam.
Oh be. Ah kardeşim.
Tamam tamam abi. Kollarımdasın merak etme.
Kardeşim hayatımı kurtardın. Tamam, o olayı dava ettik. Kurtardık. Ben de senin hayatını kurtarmıştım. Şükür be. Şükür kavuşturana. Bir chapter'ı daha tamamlamış olduk böylelikle. Of be, şu artist yürümelere bak.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var.
Ne manzara ama ha diyor. Aynen buraya ev yapalım Mücahit hayatı. Benim hatunu da getiririm ben buraya.
Aynen.
Sen senin hanımı al, şuraya iki kulübe yaparız.
What happens now?
Aynen öyle. Kafa rahat ya.
Look.
Aynen, elektrik yok, fatura yok.
Aa elektrik de geliyormuş bak.
Aa tam oradan çekiveririz. Kaçak. <laughs> Ne düşünüyor biliyorum ama Harvey'in peşinden gitmek kolay değil.
Going after him.
With or without you.
You want to end up dead?
Gideceğim.
I want him gone.
Anca beraber kanca beraber abi.
Onun ölmesini istiyorum. O soğukkanlı bir katil. Ben acımam Mücahit.
The world's gonna be a better place without.
Dünya onsuz daha iyi bir yer olacak. Şu buruna bak be. Karizmaya bak.
<chuckles>
You never told me, Leo.
Bana hiç söylemedin Leo.
What is your story with Harvey?
Oğlum sen harbiden Harvey'le ne alakan var lan Müco?
Burnuma laf et.
Me and Harvey made a huge score.
Burnuma laf etti abi.
Büyük bir vurgun yap. Burnuna mı laf attı? <laughs> Büyük dava. Öldürmeliyiz onu.
<chuckles>
You ever heard of a Black Orlov?
Black Orlov'u hiç duydun mu?
Are you The diamond?
Elmas mı?
How the hell did you pull that off?
A lot of planning and a bit of luck.
So what happened?
Everything was going our way. We even had a buyer.
Polis miydi alıcı da?
Fuck had
Ama artık bilmem motherfucker dedi.
Ne oldu biliyor musun?
Aha. Mücahit'in hikayesini izliyoruz arkadaşlar.
Of arabaya bak be.
Of, gelen arabaya bak asıl sen.
O da şekil. O da şekil.
Hep şöyle bir arabam olsun istedim.
Aha bak ben indim gördün mü?
Senin miymiş araba?
İki kişiyiz. Ben ve burnum. <chuckles>
<laughs> Çok iyi ya. <laughs> Çok iyi abi.
It's all there. Count it.
O elmas o kadar abarttıkları elmas bu kadar para mı ediyormuş?
Hepsi orada say diyor. Oğlum dikkat et. Bu kim lan? Ben seni nereden tanıyorum lan? Sen bizim cemaatten olamazsın de. Burnun küçük de. Şunu kov Mücahit.
Of course it is. You can always trust me.
No, I'm not trusting nobody, my friend.
Şimdi sen bu burun da kardeşim Trabzon'da villa işine falan mı gireceksin? İnşaat işleri.
Here you go.
Ne oldu lan?
What do you think?
Ne düşünüyorsun? Oo, ihanet.
Huh. It's heavier than I thought.
It is.
Aa, lan acaba bunu öldürüp bizim üstümüze mi bıraktı?
You guys.
Bilmiyorum ki, işte bakacağız şimdi.
Beni oradan mı attılar içeri?
Give me the case!
What the fuck are you doing?
Give me the fucking case, Leo! Hand it over, now!
Oo, bu sana ihanet eden adam mı lan? Bizim başımıza bela olan Harvey bu mu?
Vay şerefsiz.
Nothing personal. It's just business.
Galiba.
Give me the briefcase.
Bence de çanta buna kalmış. Al. Oo, <gasps> Müco'mun burnuna ha.
Dedim abi laf söylüyor diye.
Oğlum bu arabayı da kaçırdıysa lan lan lan.
Oo.
Bak az daha burnun çiziliyordu ha. Çok korktum.
Yok abi bu çok çok sıkıntılı adam.
Next thing I know, I'm surrounded by cops.
Hadi ya.
I'm sorry.
Bak üstümüze atmışlar işte. Benim üstüme atmışlar.
He's the one who's going to be sorry.
Benim davam ne acaba?
I'm making things right. For me. And For my family.
Yani seninkini anlatmadı mıydı ya geçen?
You know where Harvey is
Unuttum ben
Bilmiyorum, tam
right now?
uzun süre oldu.
hatırlayamıyorum ya.
I know one of his guys, Ray. He'll know for sure.
So, what are we waiting for?
Yani işimiz Ray'le.
Let's go after him.
Hadi bakayım peşinden gidelim.
Aynen öyle. Hadi gidelim.
Mücocum sen, ben ve burnun çok güçlüyüz. O yüzden bu Harvey'i yenmeliyiz.
Down, huh?
Aynen öyle.
Bak Harvey'i yakaladığımız o burnunu sokacaksın ona, tamam mı?
Like I said.
Güçlüyüz güçlüyüz abi.
<laughs> Oğlum burnuna tak abi. Burnunu tak ona.
<laughs>
Kaçacak hiçbir yeri olmaz. Bak hele kurbanda bunu bıçak olarak kullanıyor mu?
All right.
Evet.
Kesmede mi yüzmede mi?
Find this Ray guy.
<laughs> İkisinde de.
Bu Rhea denen adamı nereden bulabiliriz?
Parçalamada da.
But I need to make sure my family...
Ama önce ailemin güvende olduğundan emin olmalıyım.
Of course.
Senin hanımı almaya gidiyoruz herhalde.
Let's go.
Bilmiyorum, bakacağız.